Peki on dolarım var mı? Miray? Tolga iki on.
Kanka direkt kahve içmek istemedim çünkü midem pek iyi değil.
Deve kuşu gibi gömmüşsünüz kafanızı kuma, mısınız gerçeklerin?
Orkestra çok güzel ya. Ya şu an böyle bir yerse müthiş lan.
Bir kere ziyaret et görürsün.
Mesela tam şu ara kal.
Arkadaşlar, Chase'e geldik hesap açtırmak için. Çünkü beş yüz lira depozito üç yüz dolar bonus veriyor. üç yüz dolar için şu an bilgilerimizi verdik ve hesap açtırdık. Ben, Ayşin birlikte açtırdık az önce. Şu an Miray Erkan açtırıyor. Mustafa'nın kodunu kullandığım için Mustafa da para kazanacak bundan. Kişi başı elli dolar. Ve burada bankalar yani müşteri kapmak için türlü türlü işler yapıyorlar. Biz de Türkiye'de bankada köpek muamelesi görüyoruz. <laughs> Öyle. Yani online bir şekilde kredi kartı falan veriyorlar size burada. Türkiye'de biliyorsunuz artık kredi kartı almak için hani yüz bin lira maaş falan bekliyorlar sizden. Öyle biraz hmm, farklı sistemler. Onun dışında çok yavaş burada her şey. Ayşe'nin ikimizin hesabının açılması bir saat on beş dakika falan sürdü. Yani ben gelmeden T E P'te hesap açtırmıştım ama yani on dakikada falan açmıştı benim hesabımı. Ayşe de hortladı.
Türkiye gelişmiş bir yer arkadaşlar. Amerika çöplük. Yani her şey bu kadar yavaş olamaz. İnsanların beyinleri burada cidden çok küçük bence.
Evet.
Bazı şeyleri algılayamıyorlar. Çok teknolojik bir ülke gibi gözükse de bazı şeyleri o kadar teknolojik değil ki.
Değil.
Tamamen bu ülkeyi Türkler kaldırmış. <laughs> Türkiye'den göç eden zeki insanlar. Başka hiçbir şey değil. Tamamen bu ülke şeye duruyor yani. Dışarıdan aldığı göçlerle ayakta duruyor. Yoksa kendi insanlarına kalsa Pakistan.
Sıçtı. Yani kısacası her şey çok yavaş. Kargo çok yavaş, hesap açtırmak çok yavaş, kartın gelmesi çok yavaş. Her şey çok yavaş işliyor. Biz İstanbul'da o kadar alışmışız ki on dakikada hesap açılıp haftaya kartımızın elimize gelmesinden. Onun topukluları.
Saçlarına bakasın sen.
Yamaz bir kraliçeydi. Bizim hmm, bankacımız tatlı bir kadındı Allah'tan. Öyle tatlı tatlı açtık hesabımızı. Şimdi kartımızı bekleyeceğiz. Sadece başka yapacak bir şeyimiz yok gibi. Bu arada bu video niye onu söylemedim ben. Ee, Imagine Dragons konserine geldik arkadaşlar Virginia Beach'e. Aylar önce bilet almıştık.
Yay. Aylar önce dedi bir ay önce.
Daha fazla bu arada da. Hazi, Temmuz'da aldık. Ağustos'tayız. <laughs> Neyse.
Dedim.
Sonra o kadar. Hmm, heyecanlıyız konser için. İki şarkısını biliyorum. Onlar da iki bin on altıdan kalma Believer ve Thunder. Ama değişiklik olsun. Enerjimiz değişsin.
Alışverişe de gideceğiz.
Evet, alışverişe gideceğiz bir daha.
Sonunda.
Bugün tüm işleri halletme günü. Hesap açtıracağım. Ayakkabımı iade edeceğim. Alışveriş yapacağız. Akşama konser var. Verimli gün.
Ve yarın çalışıyoruz. Onlar dokuzda, ben dörtte.
Neyse ki. Arkadaşlar bir de başıma kötü bir şey geldi geçen gün. Ee, bisikletimin lastiği patladı.
Suikast.
Suikast düzenlendiğini düşünüyorum bana. Otelde beni çekemeyenler var. Ee, <laughs> onun dışında bisikletimi dün tamire bıraktım. Ayşin melek olduğu için dün akşam bana bisikletini bağışladı. Onunla eve kadar gittim. Yarına hazır. Yani aslında bugüne hazır olacakmış bisikletim. Ve bir e, şamrel değiştirme işi. Lastiğin içindekine şamrel deniyor değil mi? Doğru biliyorum. E, yirmi dolar. Teşekkürler.
Şu an Tolga'ya bir şey söylemek istiyorum ve Tolga üzülebilir bu durumda.
Hı.
Bizim Taylandlı bir kız var ya, restoranda çalışan.
Evet.
O Tonya'ya söylemiş, Tonya yaptırmış galiba bisikleti.
Ama onun bisikleti Ramada'dandır.
Bilmiyorum, tekerleği patlamış onun da.
Tamam, Ramada'dandır. Mustafa'nın da bisikleti öldü. Tonya yeni bisiklet verdi ona. Ama bizimki Church'tan. Anyways.
Köfte.
Hamburger yani.
Vehicle. Ne bu? Ne bu?
Video çekiyoruz Tolga ya.
Vlog.
Ha, sana vlog.
Aynen.
Şarkıyı bir durdursana, biraz konuşayım ben.
Konuş.
Bundan telif yiyorum Berkan.
Ay sokayım ya.
Ay sokayım, bir de konserine gidiyoruz. Kişi başı yetmiş küsur dolar vererek bir de telif yiyoruz. Allah kahretsin ya.
Telif.
Tamam, telif yiyoruz dedim.
Arkadaşlar biz minik bir alışveriş yaptık çok hızlı bir şekilde. Yani bir şeylere yetişmeye çalıştık kısacası. Birer makyajını arabada yapıyor, o derece bir yerlere yetişmeye çalıştığımız bir gün. Çünkü hepsi bankacının suçu. Değil mi?
Ama biz bir yönden de artı üç yüz dolar. Tüm gün bedava.
Hep para. Burada tek kastımız şey para.
Tüm gün bedava.
Tabii. Niye buradayız bir noktada? Ne aldım?
Ya.
Bir tane Gap sweatshirt aldım. Bir tane Nike sweatshirt aldım. Bir tane Columbia Polar aldım. Ee, hepsini daha sonrasında görebileceksiniz.
<laughs> İster misiniz görmek?
Fiyat performans.
Ben dalga geçmeyin. Şimdi de konsere gidiyoruz. Artık vakti geldi. Konserden çekebildiğim kadar çekmeye çalışacağım. Hepsi beş saniyelik klipler olacak ama bundan özür dilerim.
Ay çok
Artık.
Bu kadar.
Kapat, şarjım yok.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kapatın, şarjım yok.
Ayşe'nin telefonu mu bu?
Evet.
Evet.
Süpermiş.
Yorumlara nazar boncuğu eklesin biri.
Benim bir tane, benim bir telefonum daha var. Onu kullanabilirsin video için.
Başımıza sürekli bir şey geliyor.
Evet.
Tolga.
İlerleyen zamanlarda New Jersey tarafına da gelen olursa berberinizi yanında oturuyorum. Erkan Çay.
Arkadaşlar.
Her videoda Erkan P R'ı mı kasacağız?
Evet ya, her videoda Erkan P R'ı kasıyoruz.
Oğlum ben bir şey deyin demedim, kendi kendinize söylediniz.
Ben bu sefer kendime söyledim, evet.
Tamam, kapat artık.
Hadi öptüm sizi, bye.
Ama o gördüğüm çantayı almalıydım. Mustafa tam olacaktı.
Arkadaşlar şimdi arabayı park ettik. Konsere doğru yol alan go. Bayağı kalabalık ve bayağı trafik vardı ama başardık bunu.
Ben yürümek daha mantıklı sanki. Araba geliyor mu?
Miray kadar kimse hazırlanmamış buraya.
Umurumda değil.
Onun overdress seviyesi.
Umurumda değil.
Çizmelerine bakın.
Aa, bak.
Oğlum çok tatlı lan.
Sevdin mi burayı?
Bir tur daha söyledim ya. Bu, bura Amerika'da konser bir başka.
Through distant lens I see a shrouded form. It tarries there through sun and fervid storm. Its promise neither wilt nor raptured bloom, but only that it will not fade. It looms.
And I know you think about everything that I did wrong, but I do too. 'Cause there's fire in these hills, and I think I've lost the will. The more we try, the more we fail. But after everything, you're here with me still. Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, I wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. Fit the box, fit the mold, have a seat in the foyer. Take a number. I was lightning before the thunder. Thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder, yeah, thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder, thunder, thunder.
If you're warm, and the times relate to me. Got something. You can have the mountains. You take the snow. It's way too cold. My heart is cold enough. Push comes to shove. You can have the mountains. I take the beach. Just keep on trying more than anyone else. I'm falling too fast to prepare for this. Tripping in the world could be dangerous. Everybody circling as vultures. Negative, nepotism. Everybody waiting for the fall of man. Everybody praying for the end of times. Everybody hoping they could be the one. But I was born to run. I was born for these. Whip, whip, run me like a racehorse. Pull me like a ripcord. Break me down and build me up. I wanna be the slip, slip. Word upon your lip, lip. Let it that you rip, rip. Break me down and build me up, whatever it takes. 'Cause I love the adrenaline in my veins. Love the adrenaline in my veins. I do what it takes. Peace, happiness, sorrow, heartbreak, whatever it is, may you just feel. That's all our goal is, to allow you to feel. Thank you for being here. We love you. Are you with us? Now you know. Now you know I'm a bad. Anyway, it's nice to meet you. She could be a Mona Lisa. Should have seen her. I hope we meet again. Big man with the wall between us. Big man gonna break to pieces. Spinning and you can't believe it. Spinning it in. Uh, turn around, turn it up. Talk big, zip it up. Lock you in, close it up. Everybody's coming for you, wake up. Everybody's coming.
I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. Breathing in the chemicals. No matter what we bring, we still are made of greed. This is my kingdom come. This is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Be so cold to make it in this world. Yeah, you're a natural. Living your life cutthroat. You gotta be so cold. Yeah, you're a natural. You gotta be so cold. Yeah, you're a natural. Devil, what a good night. You think you're better than them, better than them. You think they're really waiting, you see. You're swimming with sharks. It's gonna get you. You see, you're swimming with sharks. It's gonna get you. It's gonna get you.
Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy. Spare the sympathy. Everybody wants to be my enemy. I was driving in my car, throwing up my hands, putting in cold. I could do this with my eyes closed. Turn out, turn out the light. I could do this with my eyes closed.
Ourselves, keep playing music, keep doing what we love as long as we can.
To bring our music to as many people as we can, um, to make people happy, to make people have something to listen to when they're sad and to connect with it, to make a career of doing what we absolutely love.
Their music allows me to show my feelings.
They're my life, and I don't know where I'd be without them.
You guys, music is my therapy.
Their music was always there to help.
I don't think I'll be here today without them, so thank you.
Thank you for helping me and saving me from my worst moments of my life.
Last year, I went through a very difficult time in my life, and uh, your songs, uh, words, energy, even your fans and your kindness helped me to go through it.
Everything that you do, you know, it really, it touches my heart. Thank you so much.
After the party, people all fade. That's when I miss you the most. Tried to forget you, but can't find the way. I guess that's just life, I suppose.
Within the forge, where tempered iron bends, the hammers strike forth strength from latent steel. Through crucible and trial, a purpose mends. And from the heat, a hardened will reveals.
Arkadaşlar konser bitti. Yani güzel bir aktiviteydi. Tabii ki inanılmaz e, fan olduğum bir grup olmadığı için.
Kadın bana iyi misin diye sordu, dedim çok iyiyim.
Yakın arkadaşlar uzun zamandır bir şey yapmıyor. Her yerim ketçap oldu.
Sen ne söyledin?
Yemek yiyorum. İyi ki söyledin de öyle bir yer.
Arkadaşlar Amerika'nın porsiyonlarına bakın.
Çok güzel.
Doydun mu Miray?
Çok doydum.
Senin keyfin yerinde mi?
Hayır. Tuz yerine şeker dökmüşüm ben.
Niye?
Şu an şekerli tavuk yiyorum arkadaşlar.
Havası değişti.
Olur hala.